Kaç saattir bekliyorum. Gelmedi. Gelmez tabii. Kaçın kurası bunlar. Ee, dün akşam anladı niyetimizi. Enayi olmadığımızı da anladı tabii. Gelmiyor.
Anne bak böyle giderse gurur meselesine dönecek bu iş.
Ay ne gurur be, onlar da gurur olsa. Neyse kapatıyorum bak, yoksa baban arayacağım. Aslıcığım, bebeğim. Gözüm yollarda kaldı. Muah. E, biz biz olacaktık. Ablanı niye getirdin?
Ne? Sizin ilk torununuzsa benim de ilk yeğenim Rezzan Hanım.
Hah, ben de tam onu söyleyecektim. Önce bir bilelim bakalım benim mi? Emin olalım bizim <laughs> bebeğimiz mi, değil mi? Nasıl bir fikir? İyi bir fikir değil mi?
E, pardon anlayamadım. Emin olmak derken?
Aslıcığım sakın beni yanlış anlama ama dünyanın bin bir türlü hali var. Sonra sosyeteye siyahi bebek şoku filan. Biz neler gördük kuzum, bu gözler neler gördü.
Siz şaka mı yapıyorsunuz?
Bir dakika bir dakika ben anlayamadım tam olarak neyi kastediyorsunuz? Siyahi bebek falan. Ha, siz bir şey ima etmeye çalışıyorsunuz şu an muhtemelen ama ben anlayamadım aslında ablası olarak.
Ben anladım. Ben anlayacağımı çok iyi anladım.
Hah, işte anlayanlar <laughs> anlatmayanlara anlatsın. Biz de uzatmayıp yıpratmayalım birbirimizi, değil mi tatlım?
Pardon. Aslı ben şu an izninle kendimi bırakacağım. Salacağım yani ben izninle kendimi.
Ya siz ne ucuz, ne basit, ne saygısız insanlarsınız ya. Siz benden böyle bir testi nasıl istiyorsunuz? Kim kimi aldattı da ben beş yılımı çöpe attım? Ben kendi düğünümden niye kaçtım Rezzan Hanım?
Aslıcığım sen kendinden şüphe etmiyorsan aslanlar gibi yaparsın testini. Ispatlarsın kendini.
<laughs> Neyi varmış pardon benim kardeşimin kendini ispat edecek? Asıl senin o oğlun adamlık testi yaptırsın be. Adamlık testi.
Neler duyuyorum böyle bak, toplum içinde bağırıyorsunuz. Çok ayıp. Ayıp, ayıp.
Ayıpmış. Siz ayıbın dik alasısınız be. Senle o sarı çıyan oğlun. Ayıbın sözlü karşılığısınız.
Aa yok yok. <laughs> Ben ben şimdi sizin seviyenize inmeyeceğim. Bu seviyeye inmeyeceğim.
Bak sana seviyenin dibini bir gösteririm. Bir gösteririm. Dua et ki ailemden aldığım terbiye müsaade etmiyor Rezzan Hanım. Yüzsüz.
Boş ver ya. Boş ver.
Görüyorsunuz değil mi? Allah kimseyi böyle kötü insanlarla karşılaştırmasın. Hepiniz için söylüyorum. Nasıl bir şey bunlar ya? Nasıl bir insanlar bunlar? Ay bir su alabilir miyim? Gülüyor terbiyesiz.
Hafiften bir ağrım var ama normaldir değil mi? Gergin bir gün oluyor da benim için. Ya aslında ablama sordum. Ablam bende de oldu böyle bir yerleşme oluyor gibi bir şey dedi ama. Biliyorum haklısınız. Çok ihmal ettim farkındayım. Ama ben geleceğim işten sonra. Hazırım gebelik takibine girmeye.
Aslıcığım.
Ya yeter artık yeter. Neyin şovu bu hala? Dün gece annenle de konuştum, seninle de konuştum. Bu da hala neyin şovu?
Aslıcığım bak hamilesin diye alttan alıyorum ama yani bir yere kadar. Baban sabah akşam beni darlıyor, sen gelmişsin bana burada artistlik yapıyorsun.
Darlıyor. Çünkü babalık testi istediğinizi bilmiyor.
Aslı bak şansını zorluyorsun.
<laughs> Şans da sensin öyle mi?
Eğer o karnındaki çocuk gerçekten benimse evet tek şansım benim. Açık açık söylüyorum bak artık alttan da almıyorum. Bana muhtaçsın, benimle evlenmek zorundasın.
Gerekirse Fizan'a gider o çocuğu tek başıma doğururum, yine sana muhtaç olmam. Duydun mu beni?
Saçmalama Aslı. <laughs> Yani hayal görüyorsun tamam mı? Hayal görüyorsun. Bana mecbursun.
Seni ilgilendirmez. Sevgili kavgası işte. Bildiğin sevgili kavgası.
Bana muhtaçsın. Çünkü soyadıma muhtaçsın. Eşek gibi de benle evleneceksin.
Bak sana da soyadına da bir tane çarparım.
Aslı.
Al şu şeyini git buradan.
Aslı ne yapıyorsun?
Git!
Manyak mısın sen ya? Ruh hastası.
Aslı. Aslı. İyi misin?
Aa Bora.
Ne oldu? İyi misin?
Aa, Bora ben şu an ya apandisimi patlatıyorum ya düşük yapıyorum.
Tamam. Sen, sen hamile misin?
Aa, beni hastaneye götür. Aa!
Tamam gel, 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 gel tamam. Gel, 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 gel. Yavaş, yavaş. Yavaş tamam. Nerede anahtarın? Ver bana. Ver bana tamam. Gel. Geçti merak etme gel. Gel, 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 gel. Dikkat et. Geçti tamam. Tamam tamam geçti.
Anladı işte, annesinin onu istemediğini hissetti. Gidiyor şimdi.
Düşürdüm değil mi? Düşürdüm. Kaybettim onu.
Aslı Hanım, gebelik takibine girmediniz mi?
Allah benim belamı versin. Girmedim. Kendi doktorum da kaç kere söyledi. Göremedim. O an görmek istemedim. Görürsem yapamam sandım. Ultrasona girmediğim için düştü değil mi?
Aslı Hanım, siz dış gebelik geçiriyorsunuz. Şimdi size bir iğne yapacağız. Bu aşamada operasyona gerek yok.
Ne gebelik?
Doğumla sonuçlanması imkansız bir hamilelik bu. Kendinizi suçlayacak bir şey yok. İsteseniz de doğum yapamazdınız zaten.
Ben o kadar zaman boşuna mı?
Eşinizi görebilirsiniz. Kendinizi üzmeyin lütfen. Daha çok gençsiniz. Geçmiş olsun. Siz toparlanın, ben birazdan geleceğim iğne için.
Aptal.
Ah, evli sandı bizi.
Geçmiş olsun.
Dış gebelikmiş. Dış gebelik yani normal gebelikler gibi değil. Ben haftalardır boşuna...
Ben telefonu vereyim sana. Belki ablanı aramak istersin.
Bora, ben sana her şeyi anlatacaktım. Konuşacaktım seninle ama yapamadım. Bir türlü cesaretimi toplayamadım. Dengesiz davranışlarım, tutarsız hareketlerim, o saçma sapan güller. Hepsi bu yüzdendi. Şimdi kendimi o kadar aptal hissediyorum ki. Aptalım ben. Kendime boşu boşuna işkence çektirdim sana da. Çok kafanı karıştırdım senin, değil mi? Zor duruma soktum seni. Benim için şikayetini de geri çektin.
Sorun yok.
Seninle konuşmak istediğim o kadar çok şey var ki. Sabaha kadar sana her şeyi anlatıp...
Sen iyileşmene bak. Kendine ilgilen. İyi bak kendine. Tamam. Geçmiş olsun.
Bence tamam bu ya.
Hı. Evet, şey, Bora'nın da kolonlarla ilgili bir notu vardı değil mi Bora?
Şantiye taslağını yukarı verdim ben onu.
Ben iki dakika yukarı çıkıp geleyim o zaman.
Tamamdır. Aslında betonda söyleyecektik. Keşke söyleseydik. Unuttuk.
Başka bir şey söylemeyecek misin?
İyi misin?
Niye yüzüme bakmadan soruyorsun?
Yo, öyle denk geldi.
Biz gerçekten oturup doğru düzgün konuşamayacak mıyız?
Dün konuştuk ya.
Bu kadar mı ya? Gerçekten bu kadar mı?
Benim de yukarı çıkmam gerekiyor.
Bora! Niye kaçıyorsun şu an benden? Ablamla kuzenin evleniyor diye mi? Niye?
Ne alakası var evlenmeleri?
Ne bileyim belki onlar evleniyor biz akraba olacağız diye stres yapıyorsundur diye düşündüm, bilmiyorum. Dünkü konuştuklarımızdan sonra böyle kaçman hiç mantıklı gelmiyor bana.
Bora yukarıdan çağırıyorlar.
Yukarıdan çağırıyorlarmış ben. Erken çıkacağım bugün. Görüşürüz.
Kaçıyorsun işte. Kaçıyorsun.
Yalnız şu an ablama I Q testi yapmamız gereken bir durum var. Farkındasınız değil mi? Yani nasıl fark etmedin anlamadım.
Şakası bile olmaz bunun.
Yok baba, kız haklı. Benim I Q'mda bir problem var herhalde. Ben büyük aptallık ettim. Hepinize çok kötü şeyler yaşattım. Özür dilerim.
Ya öyle şey söylenmez ama hey güzel Allah'ım. Ya bir kere değil, tam iki kere kurtardı o canavarların elinden.
Ne kadar büyük bir şey atlattığının farkındasın değil mi? Ya iç kanama geçirmiş olabilirdin.
Allah'a şükür geçti.
Geçti. Bir tane iğne yedim, geçti.
Bu arada geçti gitti demişken o sarı çıyandan da annesinden de kurtulduğumuza göre belki biri bana telefonumu geri vermek isteyebilir.
Begüm saçma sapan konuşma. Öyle bir şey olmayacak.
Ah, Aslı niye söylemezsin bana kızım ya? Bu namussuzların babalık testi yaptırmak istemelerini bana niye söylemezsin?
Ah abim, ben orada olmalıydım. O zaman senin hemen haberin olurdu. Ama artık o cadıyla da tabii karakolluk olurduk, o ayrı.
Ne yapayım baba? Kahrından ölme diye söyleyemedim.
Siz üçünüz beni kahrımdan öldüremediğinize göre onların lafları beni hiç öldürmez.
Bağışıklığım var diyor yani.
Hayırdır?
O kim ya?
Ay kız, yoksa bir de alacaklınız da mı var sizin?
Sen yat.
Bak babanı arıyorum Alp. Alp çalma şunların kapısını diyorum.
Ay bak Allah'ın adını verdim. Ne olur şu kadından bir öcümü alayım. Kuat.
Sen otur oturduğun yere.
Yeter artık sizin yaptıklarınız ya.
Dur Aslı ne yapıyorsun? Gir koluma tamam.
Oğlum çalma şunların kapısını diyorum.
Aslı!
Çık Çık dışarıya!
Aslı sen ne yaptın Aslı? Sen ne yaptın?
Baba!
Rezil herif.
Baba!
Utanmadan utanmadan bir de babalık testi yaptırmışsın ha. Al bu çocuğunu götür buradan. Rezzan çıkar şunu şuradan. Çıkın dışarıya.
Aa, çek şu oğlunu bakayım. Aa, yularını tut onun.
Senin kızın benim çocuğumu aldırdı. Bu insanlığa sığar mı?
Aldırmadım Allah'ın cezası. Atarım hastane raporunu.
Yalan söyleme.
Tabii Aslı'cığım anladın alnımızda enayi yazmadığını. Gittin aldırdın çocuğu.
Sizin alnınızda çirkef yazıyor, çirkef.
Rezzan al çocuğunu çık.
Benim çocuğumu
Al çocuğunu çık dışarı.
Benim çocuğumu.
Baba bir sakin ol. Görüyorsunuz Alpay Bey, oğlunuz ve eşiniz yine bizim evde davetsiz misafir.
Rezzan, yine ne halt ediyorsunuz siz? Al hemen o iti getir buraya.
Alpaycığım biz geçmiş olsuna gelelim mi diye bir uğradık önceden.
Rezzan, beni oraya getirmeyin.
Görüşürüz.
Hadi çıkın dışarı.
Tamam.
Yakarım ben ama.
Çıkın dışarıya.
Seni de yakarım. O çocuğu aldırdın hastanede yakarım.
Oğlumu mahvettiniz. Mahvettiniz oğlumu.
Hadi çık.
Yandan yandan, yandan yandan.
Hadi anca gidersiniz.
Çakma sosyete.
Yürü asfalttan. Yürü. Hadi siz de yukarı çıkın artık. Hadi.
Bu ne be? Ay çirkef.
Ah, mis gibi. Hepsi bu kadar mı?
Yok efendim, getiriyorum.
İyi getir hadi.
Aslı.
Kaç kere söyleyeceğim sana geri zekalı. Kürtaj falan olmadım. Dış gebelik geçiriyordum. Annene de gönderdim zaten hastane raporunu. Bitti gitti. Senden de annenden de sonsuza kadar kurtuldum.
Kim kimden kurtuldu acaba Aslı Hanım? Ha, lokma döktürdüm ben. Yedi mahalleye dağıtmak üzere senin ardından lokma döktürdüm Aslı Hanım.
Lokma çok iyi fikirmiş. Tüh. Bizim nasıl aklımıza gelmedi?
Aa, siz de o kadar akıllı olsa. Bak o komplocu ablana söyle. Bizi kocama şikayet ederek bizim dirliğimizi, birliğimizi bozacağını zannediyorsa yanılıyor.
Anne, anne bir dakika, bir dakika anne. Alo. Aslı, Aslı bir dakika dinler misin? Bak bu böyle olmaz Aslı, olmaz. Ya çocuk oyuncağı mı bu? Ben bütün arkadaşlarıma Aslı bana geri döndü, biz evleniyoruz dedim. Ne olacak şimdi? Dalga konusu mu olacak?
Aa, ama niye en başından söylemiyorsun tüh? Hemen geliyorum koşa koşa. Sen ve senin o beş para etmeyen arkadaşların için gençliğimi yakmaya geliyorum. Geri zekalı. Arama bir daha beni be.
Aslı, Aslı öyle demek istemedim Aslı. Aslı ya.
Ah çocuğum.
Ah. Günaydın.
Günaydın.
Bora yok mu? Şantiyede mi?
Yok canım, oturma izni için koşturacaktı bugün.
O ne demek?
Nasıl yani, haberi yok mu? Bir yıldır kabul etmediği projeyi, naz yaptığı projeyi kabul etmiş beyefendi. Annesiyle Dubai'ye yerleşiyor. Bizim projeye de enisi veriyorlar.
Gidiyor yani.
Hı, gidiyor. Bir sene boyunca hayır dedi. Şimdi Orhan Beyleri de ağırlıyormuş biliyor musun? Bir ay beklemeyeyim hemen gönderin diye. Ofiste veda partisi yapalım dedik cuma günü, kabul etmedi. İstemedi. Bora işte. İkizler miydi bu ya? Hadi ben gittim, toplantım var.
Bana söylemedi bile.
Ya adam yüzüme kapatmış, ayağına gidiyorum. Daha ne istiyorsun abla? Darlama beni artık ya.
Bak sakin sakin konuşacaksın. Evleniyorsun kavgasına girmeyeceksin. Oğlun düşüneceksin artık. Bak söz verdim.
Aa tamam. Tamam başım ağrıdı artık, aynı şeyi söyleme. Bak yine arıyor. Oh, Aslı. Ah Aslı, ah ablanla sen. Ne haber Aslı'cığım, nasılsın canım?
<laughs> Ne kadar enerjik bir ses.
Ya sorma, hayat enerjisi fışkırıyor içimden. Ama bana kadar, sana kadar değil yani. Yoldayım, çok konuşamayacağım.
Hadi ya. Tüh. Ben de şu bir türlü içemediğimiz kahveyi mi içsek diyecektim.
Ah canım, başka bir hayatta artık.
Abartma canım. Alt tarafı Dubai'ye taşınıyorsunuz iki yıl. Bir uçak nedir ki?
Hmm, aynen. Ee, ablan nasıl? Düğün hazırlıkları nasıl gidiyor?
İyi gidiyor Nihan. Nasıl gitsin? Her şey tıkırında. Ee, siz geliyorsunuz ama değil mi?
Ee, düğünü nerede yapıyorsunuz? Ee, saraydan aşağısı kurtarmaz tabii ama.
Evde yapıyoruz. Nerede yapalım? Onun için soruyorum işte. Siz ne zaman gidiyorsunuz?
Düğün evde mi olacak yani? Damat pinti çıktı desene. <laughs> Yani şaka bir yana benim bildiğim e, erkek tarafı yapar düğünü de. Ee, neyse benim kapatmam lazım.
Dur kapatma. Bu akşam geliyorsunuz değil mi?
Ee, canım duyamıyorum. Kapatmam lazım.
Kız istemeye. Tayfun, annesi, sen, Bora.
Ee, çekmiyor telefon. Kapatmam lazım Aslı. Sonra ararım ben seni. Kız istemeyeymiş ya. Kız istemeyeymiş bir de.